Sayın veliler, hepimiz çocuklarımızın güvenli bir ortamda büyümelerini arzuluyoruz. Ne yazık ki günümüzde çocuklar akran zorbalığı gibi sorunlarla karşılaşabiliyorlar. Akran zorbalığı, bir çocuğun diğerleri tarafından sistematik olarak kontrol edilmesi, rahatsız edilmesi veya dışlanması anlamına gelir. Çocuklarımızın bu tür durumlarla başa çıkabilmelerine yardımcı olacak en güzel yol, onlara savunma sporlarını öğretmektir. Savunma sporları, öz saygı ve güven gelişimi, savunma becerileri, disiplin ve sorumluluk, empati ve saygı ile stres yönetimi konularında çocuklara katkılar sağlar. Unutmayın ki savunma sporları sadece fiziksel bir aktivite değil, aynı zamanda çocukların karakter gelişimine de katkıda bulunur. Çocuklarınızın bu tür spor aktivitelerine katılması, sadece fiziksel sağlıklarını değil, aynı zamanda ruhsal ve sosyal gelişimlerini de destekler. Eğer siz de çocuğunuzun bir savunma sporu yapmasını istiyorsanız, Blue Akademi Spor Kulübü olarak sizleri bekliyoruz.